Hazır! Artık sokaklar benim. Duyuyorsun değil mi? Zaman akmıyor sanki. Saatler durmuş bugün. Sonsuz yalnızlığında bir tek sen var size. Ya Bir resmin kalmaz bende, tam ortadan yırtılmış hani siyah kazak. Biliyorsun değil mi? Gözlerimden süzülen birkaç damla anada senin sıcaklığı var. Anlıyorsun değil mi? Zaman akmıyor sanki. Saatler durmuş bugün. Sonsuz yalnızlığında bir tek sensiz. Haydi! Ya dön! Haydi! Sadece kızlar! Erkekler! Bağırmayın lan, istemiyorum. Kim demişse kimde gönül bir olunca samanlık seyranmış. Bir de bana sorsa el kızı doyar mı? Çavdar ekmeğiyle babası büyütmüş. Baklava börekle geriye ne kaldı? Bir kuru sevdayla ne köy olur benden ne de kasaba. Gerçekler yaşam gibi ağır ağır önümden geçiyor. Yine de haydi kaldırın! Ne köy olur benden, ne de kasaba. Ne köy olur benden, ne de kasaba. Bir yaşam gerçek gibi ağır ağır sonuna Uyuyor. Sonra bir kez kaldır elini. Çoktan uçmuş güvercin, tahta masa devrilmiş, can dostum çoban uykuda. Tatlı komşu Ayşe teyze, emekli Salih öğretmen, hepinize, hepinize elveda. Dostlar, dostlar elveda. Gözlerim kurşun gibi ağır ağır kapandı bu gece. Elveda.
Vatanını en çok sevenler, ona en iyi şekilde hizmet edenlerdir. Biz de 19 yıldır bu düsturla sahnelerde karşınızdayız. Daha doğrusu en önce 18 Mayıs'ta sizlerle beraber olacaktık. Birlikte 19 Mayıs'ı kutlayacaktık. Kısmet olmadı. Ama başka konserlerde de dediğim gibi dün de bizim için bayramdı. Bugün de bizim için bayram. Bundan sonra da ilelebet bizim için bayram olmaya devam edecek. Onun için bize her gün bayram.